Şimdi arkadaşlar bir tane bisiklet tanıtımı yapacağım. Bisikleti daha bugün teslim aldım. Bianchi gr0013 gravel bisiklet. Yani gördüğünüz gibi bisikletin üzerine işte aksesuarları taktım. Kilometresidir, işte ön aydınlatma, arka aydınlatma ve işte korna morna. İşte pompa artı bir de ortada küçük bir üçgen çantam var. Onun içinde de kilit var. Bir tane de ayaklık aldım. Şimdi bisiklete gelirsek, bisikleti niye seçtim? İşte şimdi tür olarak gravel olduğu için bende daha önce bir dağ bisikleti vardı. Onu uzun zamandır kullanıyordum. Artık dedim biraz da hız yapalım. Hem de işte bu gravel bisikletler biliyorsunuz şeye de giriyor. Normal patika yollara, toprak yola da giriyor. Çünkü hem kadro olarak hem de lastik olarak buna uygun. Bir de vites sistemi tabii ki buna daha uygun. Çünkü vites sisteminde yol bisikletlerinin olduğu gibi Shimano'nun 105'i, Ultegra'sı ya da işte daha düşük komponentler kullanmıyor. Bunlarda GRX var. Shimano GRX 400'lük, 600'lük, 800'lük serileri var. Bu da 800'lük serisi. Şimdi bisikleti bir tanıtayım. Şimdi Bianchi zaten güzel bir marka. Alüminyum kadro. Gördüğünüz gibi. Kadro çok iyi şekillenmiş. Çünkü ben de bugün denedim. Bayağı bir hız yaptım. Yani normal bir arabadan yarış arabasına geçmek gibi bir şeydi. Çünkü dağ bisikletiyle biliyorsunuz 15-20 kilometreye geçmiyor ortalama hızınız. Ama böyle yol bisikleti tarzında diyelim. Gravel bisikletler çünkü yol bisikleti olarak karma bir melez bir tür. Yani dağ bisikletiyle işte şeyi birleştirmişler. Ne onun adı? Yol bisikletini harmanlamışlar gravel bisiklet olarak. Yani diyor ki adam sana hem işte normal düz yolda git. Otoban, işte otoban dediğim yani düz yolda. Patikalara da gir işte diyor. Yani orman yollarına falan girilebilir. Sadece işte lastikler Kenda marka. Fena, fena değil ama şeye karşı zırhlı bir lastik değil. Zırhlı lastik olmadığı için yani patlamaya dirençli bir lastik değil. Patlama riski çok fazla. Ama yol tutuşu çok iyi. Ben çok beğendim. Çünkü yolda giderken bayağı bir sulu şey yerler de vardı. Oradan geçtik. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bana. Maşa karbon. Karbon maşa da Büyük bir rahatlık bence. Tabii ki şimdi dağ bisikletin rahatlığı yok. Çünkü dağ bisikletinde biliyorsunuz ön tarafta amortisörler var. Ön maşa var. Hepsi amortisörlü olduğu için o sarsıntıyı fazla hissetmiyorsunuz ön taraftan. Ama bu karbon maşada bence iyi çukurlara girdiğin zaman iyi yani iyi bir şekilde, düzgün bir şekilde fazla işte şey yapmadan, sizi sarsmadan devam ediyoruz. Şimdi pedallar Bianchi'nin verdiği, yani nasıl diyeyim, standart pedallar. Onu sonra değiştireceğim. Şimdi bu şeyin, bisikletin en güzel özelliği bana göre vites sistemi ve fren sistemi. Frenler hidrolik disk GRX 400 hidrolik disk. Ön vites GRX 810. Arka vites yine GRX 810. Ayna kol. Ben şu anda ayna kol da GRX ama kaç ne olduğunu bilmiyorum. GRX kaç bakmıştım ama şu anda unuttum. 400 olabilir. Yani 400 ile 810'u bir harmanlamışlar. Hani bazı bisiklet markaları var. Sadece 810'luk komple 810 setini kullanmış. Ama onlar da şimdi birazdan söyleyeceğim fiyatlarını. Fiyatları çok yüksek. Şimdi vites geçişleri bana çok iyi geldi. Zaten bir ay sonra da yine tekrar bir bakıma götüreceğim. Bir ön şey yapıldı zaten. Ama işte bazı yerlerde evet şey kirleri de var. Hafif yağlanmış oralar. Yani ben bisikleti çok beğendim. 50 santim. Benim boyuma da uygun. 1.73 boyum var. 1.73 boya çok uygun bir bisiklet. Ve bayağı yaşım, bugün kilometreyi takma şansım olmadı. Çünkü bugün teslim aldım. Kilometreyi akşam taktım. Yarın da işte bir deneyeceğim bakalım kaç kilometre hız yapıyor ama yani benim tahminim normal düz yolda hani 30 kilometrenin üzerine çıkacak. Çünkü ben onu hissettim bayağı. Yani dağ bisikleti gibi değil. Tekerlekler 700 çarpı 35 olarak şey yapılmış. Kendi marka. Dediğim gibi tekerlekler pek yol tutuşları çok iyi ama patlama ve şeye yönelik zırha yönelik herhangi bir şey yok. Yani zırhlı değiller. Onu pedallarla beraber bir ara değiştireceğim. İşte Bir ön ve arka çamurluk alacağım inşallah. Çünkü bunlara şart. Zaten ön tarafa da şöyle bir şey güzellik yapmışlar. Ön tarafa da çanta takabiliyorsunuz. Çanta takma yerleri de şöyle işte bakın, ikili şey olarak buraya şey yapılmış. Ön tarafa iki tane çanta, bu ön maşa, karbon maşanın üzerine çanta takılabiliyor. Renk de böyle değişik bir renk yani, hani açık yeşil mi desem, çimento renginde bir renk konmuş. Ya selesi de güzel. Selenin ayarını daha yapacağım. Şimdi ben sadece şunu şey yaptım, merak ettim yani buna çok fazla da araştırmadım. Fiyat bana çok uygun geldi. Bunun üstünde söyleyeyim, bir siteden, internetteki bir siteden fiyatı yani 57.900 normalde Bianchi bir sitesine girdiğin zaman Bianchi'nin resmi sitesine 57.900. Ama işte ben internet sitesinde başka bir sitede indirim vardı. 53.000 küsüre aldım. Artı 8 taksitte yaptılar peşin fiyatına. Yani o fiyat olarak tabii ki yüksek ama diğer şimdi söyleyeceğim diğer markaların bisikletlerin modellerini ben fiyatlarını görünce çok şaşırdım. Şimdi mesela bir tane örnek vereyim ben size. Carraro'nun Gravel G4 Pro modeli var. Yine aynı şekilde karbon maşa, kadro alüminyum. Yine 810 kullanmış ön vites, arka vites ve frenler GRX 400 modelini şeyini kullanmış, modelini kullanmış. Sadece şeyde farklılıklar olabilir. Selede ve gidonda belki marka olarak bir farklılık olabilir. Ben size fiyatını söyleyeyim. İnternet sitesine girin Carraro'nun 84.754 lira. Benim aldığım fiyat 53.000 küsur. Arada 30.000 lira fark var. Ya arkadaş 30.000 lira. Ne yaptın sen 30.000 lira? Ha şimdi 84.000 liraya zaten bazı modeller var. Onların karbon modelleri var. Kadro komple karbon. Onu alırsın. Arada 30.000 lira bir fark var. Yani bana kimse işte Maxxis marka lastik kullanmış. Ya Maxxis marka lastik ile bu lastik arasında kalite farkı tabii ki vardır ama kaç lira fiyat olarak kaç liradır ya? Onu bana söyleyin. Mesela Bisan'ın bir model daha söyleyeyim. Bisan All Trail GRX 810 diye geçiyor. Bu komple yani vites grubundan fren grubuna kadar ayna kola kadar hepsini 810 olarak kullanmış. GRX 810. Bence çok güzel. Hani komple seti karıştırmamış. Sadece 810 yapmış. Ama şu özelliği var. Şimdi benim bisikletin 2x12 şey 2 çarpı 2x11. Hani ruble 11. Ön, arka ruble 11 dişli. Ön ayna kolda 2 dişli, 22 vites. Bu 22 vites bana göre çok uygun. Niye çok uygun? Çünkü rampa çıkarken de yukarı çıkarken de inanılmaz bir rahatlık veriyor size. Yani normalde ben dağ bisiklette çıktığım rampaları bu gravel bisiklette de çıkabiliyorum. Ha, ama Bisan'da şöyle bir sıkıntı var. Bu 1x11. Yani 11 vites. Önde tek ayna kol dişisi var. Ha, 810 da ayna kol da 810. O da çok güzel. Eyvallah. O da çok güzel. Ama bir fiyatını size söyleyeyim. Yine aynı şekilde Bisan'ın All Trail modeli kadro alüminyum, maşa benim bisiklette olduğu gibi, Bianchi'de olduğu gibi karbon. Bunun fiyatı da 81.815 lira. Yani Carraro'dan 3000 lira daha ucuz. Ya arkadaş böyle fiyatlar, yani şimdi böyle fiyatlara şimdi siz biliyorsunuz yani böyle eski model 40 yıllık, 30 yıllık, 35 yıllık hani eski model arabalar alınıyor. Hani bisiklet fiyatları uçmuş gitmiş. Ama fiyat farkları hani hem model hem de marka bazında çok farklı. Şimdi bir tane de bana şimdi en yaklaşan fiyatı söyleyeyim ben size. Salcano'nun gr001 modeli var. Bu da bütün özellikleri aynı. Hem kadro olarak hem işte kadro alüminyum, yine dediğim gibi maşa karbon. Yine işte GRX 810, işte GRX 400 fren sistemi kullanmış falan filan işte. Ay işte kollar mollar, fren kolları hepsi işte GRX 400 mü 600 neyse işte, yani onları karıştırmış aynı benim bisiklet olduğu gibi. Ve bana en yakın fiyat olarak 69.000 lira. Salcano GR 001 1x11. Bunun da 1x11. Hani 1x11 bisiklet bana göre, yani 1x11 ile sen hani 11 vitesle sen ne yapacaksın, ne edeceksin bilmiyorum ki. Yani 1x11 ile herhalde yani hız yapamazsın galiba. Çünkü ben onun dişli oranını bilmiyorum da yani 22 vites nerede, 11 vites nerede? Hani orada bir fark var. Ya şimdi en yakın 69.000. Zaten şimdi Trek'in bisikletlerine baktım. Trek'in bisikletleri tabii yani komple adamlar 3 tane bisiklet modeli vardı Gravel. Üçü de komple her taraf karbon falan filan. Onlar da işte SRAM'ın şeyini kullanmışlar. Vites grubunu kullanmışlar. O fiyatlar zaten 200 bin liradan başlıyor. Yani onlara bile girmedim. Yani onlar artık uçmuş. Hani Mosso'nun şeyine baktım. Mosso bisiklete baktım. Mosso bisiklette de iki tane gravel bisiklet var. Onların komponentleri de işte GRX 400 galiba. Bir de onlar da 40 bin civarında. Ha bir de şöyle bir bisiklet araştırdım ben. Broster diye bir marka var. Yani Broster Belki şimdiye kadar duymamıştım da araştırdım. Broster'da işte Corelli'nin kardeş markası. Daha üst gruplar yapıyor. Oradaki fiyatlar biraz makul. Ama şöyle mesela ben Broster Strongwild 2.0 bakmıştım. Aa, dedim bu bisiklet güzel dedim. İşte GRX kullanıyor ama açıklama kısmı çok bana enteresan geldi. GRX yazıyorlar Broster'ın kendi internet sitesinde, resmi internet sitesinde. GRX'in dışında hiçbir şekilde başka bir açıklama yok. GRX diyorlar 20 vites. E kardeşim GRX 400 mü bu? 600 mü? 800 serisi mi? Nedir bu GRX? He, fiyat olarak şöyle bir şey yine benim gördüğüm kadarıyla karbon maşa mıydı? Tam olarak onu hatırlamıyorum. Ama alüminyum yine şey kadro. Karbon maşa olup olmadığını bilmiyorum. Alüminyum maşa da olabilir. Bunun fiyatı da 42.350 lira geldi. Ama şimdi Bianchi mi almak istersiniz? Fiyat biraz daha tabii Bianchi, ben bunu 53 küsüre aldım. Öbürü de 42. Arada 10.000 lira bir fark var. 10.000 lira üzerinde. Ama Bianchi tanıdık bir marka. Yani güzel bir marka. Ben de Bianchi'yi seçtim. Çünkü yani Bianchi hem servis olarak daha iyi. Bir de yani Bianchi'nin kullandığı komponentler kaliteli. Yani şimdi ön vites, arka vites GRX 810. Hidrolik disk fren var 400, GRX 400. Hidrolik disk frenler de çok güvenli. Yani olmazsa olmaz gibi bir şey yani. Ha, bir tek işte lastikler benim hoşuma gitmedi. Bir de bazı bisikletlerde ön arka çamurluk standart geliyor. Mesela Broster'da vardı galiba, ben öyle hatırlıyorum. Onda vardı. Ama burada ön arka çamurluk yok işte. Onun da ön arka çamurluğu taktıracağım. Ama bana bugün bu bisiklet şey gibi geldi ya. Dediğim gibi yani bir normal bir arabadan yarış arabasına geçmiş gibi oldum yani. He, pedal çevirince bisiklet akıyor. Şimdi bisikletin ben ağırlığını da söyleyeyim. 10.3 kilogram mı ne? Pedalsız 10.2 kilogram mı ne galiba. Yani pedal da eklendiği zaman şimdi ben üzerine şimdi birkaç tane de komponent ekledim. Hadi yani 11 kilo olsun. Yani benim dağ bisikleti 15 kiloya yakındı. 15 kiloluk bir bisikletle şimdi 11 kiloluk bisiklet arasında 4 kilo fark var. Ve yani bu bisikleti ben elimle rahat rahat kaldırıyorum ya. Yani mesela örnek veriyorum, bazen işte üst geçitten geçemiyoruz. Üst geçitten geçerken bu işte merdivenler var biliyorsunuz. Bu yürüyen merdivenler elektrikli. Onlardan geçerken ben bu bisikleti, dağ bisikletini alırken bana şey gibi geliyor ya dağ bisikleti. Yani çok ağır gibi geliyor.
Ama bu bisikleti aldığım zaman da geçiyorum elektrikli şeylerden, mis gibi. Bana çok hafif geldi. Bir de bu hafifliğin şu avantajı var. Yani bisikleti daha hızlı hareket ettirebiliyorsun. Şimdi vites sistemine benim alışmam biraz zor oldu. Vites sistemini göstereyim size. Şimdi sağdaki vitesler şöyle ben göstereyim. Arka vitesi çalıştırıyor. İşte bir küçük şeyle, küçük mandalla içeri çekiyorsunuz. Vites küçülüyor herhalde. Büyük mandalı da dışa, küçükle beraber dışa doğru şey yaptığınız zaman da büyüyor. Şu soldaki şeyde soldaki de ön vitesi kontrol ediyor. İşte aynı şekilde zaten iki tane dişlisi var. Arka vitesinde 11 tane dişlisi var. Ben yani bisikleti çok beğendim. Yani fiyat performans olarak bence alınabilecek en iyi bisikletlerden bir tanesi. Yani şimdi ben gravel bisiklet daha önce hiç kullanmamıştım. Bir tane yol bisikletim olmuştu. Bundan 7-8 sene önce. Ama biliyorsunuz yol bisikletlerinde böyle tekerlekleri çok ince oluyor. Hani bundan da biraz ince. Bu tekerlekleri kullandığınız zaman da işte çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü mesela kaygan bir yere geldiğiniz zaman düşme ihtimali çok yüksek. Ya da örnek veriyorum bir tane mazgala ya da bir tane çukura değdiğiniz zaman da yine aynı şekilde bisikletle bir kaza geçirmeniz olasılığı çok yüksek oluyor. Valla ben beğendim bisikleti. Herkese de tavsiye ediyorum. İnşallah bence inşallah kazasız belasız herkese iyi sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.